Ve başlangıçta insan
Merhaba arkadaşlar. 1, 2,
Ah çıktı yine.
baş. 3,
Ya yeter, atma artık beni ya.
3, 2, ah be.
Her zaman sığ sularda ve ayakta uyurlar. Böylelikle tilki veya sansar gibi dayanıksız yırtıcılara karşı hemen tetikte olabilirler. Sonbahara geçiş genellikle kademeli olur ve başlangıçta insanlar tarafından artık o kadar da olmaz. Ağacın cinsine ve bulunduğu yere bağlı olarak yapraklarının renk tayfı birbirinden büyük farklılıklar gösterebilir. İster Kuzey Amerika'da pastırma yazı olsun, ister Japonya'da momiji zamanı, isterse Almanya'da altın sonbahar, dünyanın her yerinde bu yılın en güzel zamanlarından biri olarak kabul edilir. Bu arada ormanda bizim sincap hala telaş içinde stok yapmakla meşgul. Kedi fare oyununun galibi bu defa kesinlikle sincap oluyor.
Roket bilimciydi. Babam daha 3 yaşındayken beni havaalanına götürdü. Yaşadıktan sonra 7 yıl önce Türkiye'ye geri döndüm. Dönmemin iki sebebi vardı.
Yaprakların oluşturduğu müthiş bir renk cümbüşüdür. Ekim tarak dişleri de ideal yöntem.
Başla.
Başlıyorum.
Bir kere at. Dur, dur.
Avlanması zor.
Tamam.
Büyük tarak dişler çölde balık avlama uzmanlarıdır.
Tamam. Yo, yo, o olur. Çizgiden dışarıya çıkmadığı zaman hani şöyle olsa sayılmaz. O gider.
Öte yandan balıklar yaban köpeklerinin ilgisini çekmez.
1, 2,
Onların menüsünde birinci sırayı daha küçük su canlıları
3. Seni dışarıya attım. Sen baştan başlayacaksın. 3.
Başlangıç zamanı keskin bir şekilde olabilir.
Tamam, bu kadar.
Ah çıktı yine.
Baştan.
Ama gölün ortasında balıkçılın korkması için bir sebep yok.
1, 2,
Böylece tilki en büyük avını elinden kaçırdı.
3.
Acaba o da balık tutmayı mı denese?
Çıktı yine.
Hemen altından geçen bir balık sürüsü var.
3. Sende sıra.
Ama balık tutmak ona göre bir faaliyet değil. Bildiğimiz yaban domuzunun Orta Avrupa'da insanlardan başka doğal düşmanı yoktur.
1, 2, 3.
Ya yeter, atma artık beni ya.
Karınca balık onlara uygun bir yer sunuyor.
Dışarıya. Sıra sende.
Onları aşırı soğuklardan koruyacak sert kıllı, koyu renk kışlık postlarını çoktan çıkarmışlar bile.
1, 2, 3.
Ha.
Postundan farklı olarak onları sıcak tutan yalıtım, sert kıllar arasındaki
Çık bakayım.
Oo.
Hadi dışarı.
Hayır, sen buradan devam et.
Bolluk yıllarında
Koy oraya.
Devam ediyorum.
yaban domuzları kemirilerden nasibini
Ben çıktım da o yüzden dedim.
Hayır, sen çıktın mı?
alır. Yerdeki
Hayır hayır,
Sen
Bilmiyorum.
çıkmadın sen.
yaban hala meşe
çıkmamışsın ya.
Vallahi hatırlamıyorum.
alanını edinebilir.
Neyse sen dur orada.
Hem etçil hem otçul olarak farklı koşullar altında yaşayabilirler.
1, 2, 3.
Aha çıkmadı.
Çıkmadan evet devam et.
Yaşam alanı tercihleri ormanlardır. Özellikle de zemini iyice nemli olanları.
Ah şimdi çıktım ya.
Çıktın. 1, 2, 3.
Susuzluklarını su bataklıklarında giderirler.
Tamam.
Bu sayılıyor muydu?
Oradan sayılmaz. Hayır.
Sayılmıyor mu?
Kestirmeden olmuyor. Buradan böyle olmuyor. Bu şekilde gelmen lazım.
Bu yavru hayvanlar şu anda yaklaşık 6 ay. Yakında hayatlarının ilk kışını yaşayacaklar.
1,
Ancak her mevsimde eğlenmekten geri kalmayacak gibi görünüyorlar.
2, 3. Bu alana girersek yine yanıyoruz.
Sonbahar nihayet sona erdi.
1.
Mevsim değişimi için zamanı.
Bak şimdi seni hem dışarıya atacağım hem oraya gideceğim.
Hayvanların telaşlı
2,
Ben girdim.
faaliyetleri yerini yavaş yavaş merak uyandıran bir sükunete bırakıyor.
3.
Artık vedalaşma zamanı geldi.
Devam et.
Sen devam edeceksin.
Soğuk havalara veda. Yiyecek bolluğuna veda.
Ve ben kazandım.
Kış uykusunda yatanlar geçilmez barınaklarına yerleştiler.
Aynen. Şimdi bir daha oynayalım. Şimdi dediğim gibi buradan böyle direkt böyle geçemiyoruz.
Yaptığını hayatta kalabilmek için tamamlamak.
Mecburen yoldan gidiyoruz. Buraya geldikten sonra buradan dönüyoruz. Tekrar bu şekilde kazanıyoruz oyunu. Gelip de bunun içine girersek yanmış oluyoruz.
Tırnalar
Tekrar baştan başlıyoruz.
tadı için hazır.
Buradan başladığımızda dışarıya çıkarsak yine yanıyoruz.
En
Rakibimizi dışarıya atabilirsek rakibimizi de yanmış oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Hadi bir daha oynayalım. Geç.
saldırısına maruz kalacak bir manzarayı da arkalarında bırakıyor.
Çıktım. İşte. 1, 2, 3. Ah be. Ben baştan başlıyorum. Sen devam et. Aynen, kameranın önüne geçtin şu anda. Öyle olmaz. Bu taraftan atman lazım. Evet.
Çıktın oradan.
Hayır hayır, çıkmadı. Kenarından gitti. Hizasına baksana. 1, 2, şöyle tersime geliyor. Ve 3. Oradan başlasın. 1, 2, 3. Buradan dışarıya çıktım.
Hayır, çizgiden geçti o.
Şu şekilde geldi. Kamerayı alırım bak. Kamera kaydına bakarım.
Tamam hadi.
Başladım. 1, 2, ah be! Kaçırdık. 1, 2, buradan seni dışarıya atabilirim ama atmayacağım. 3, 1, 2, 3. Oo, az daha ceza sahasına giriyorduk. Hadi bakalım.
Gel. Ana ben de.
Kendin de girdin.
Ama burası sayılmıyor mu?
Hayır hayır, yandın yandın. Yok, sayıldı sayıldı, yandın. Hadi gel baştan. 1, 2, 3.
Bayağı yakın.
3'te ne kadar gittim gördün mü? 1. Oo, iyi geldi. 2. Kenarından geçtin. 2,
Yavaş yavaş.
3. Oo, iyi. 1, 2, 3. Ah be, atamadım be.
Ah, çıkmadı.
Dışarı. <laughs> Çık dışarıya. 1, 2, 3. Sen baştan başlıyorsun. Gel buradan geç.
Çık bakayım.
Haydi. Tüh. Ne ettin ya Can? Vay be, tesadüf oldu. 1, 2, 3. Elimde.
Yavaş atalım, yumuşak at.
3. <laughs> Şöyle kay kenara. 1, 2, 3. Baştan başla. 1, 2, 3.
Ah, çok gitti.
Çok gitti. 1, 2,
Aa.
3. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyun daha oynadık. Az önce izlediniz. Bu oyunun kuralını ben tekrar size anlatayım. İki tane gazoz kapağı. Birini işaretliyorsunuz. Biri rakibi, birini siz. Şöyle çizgiden başlıyoruz. 1, 2, 3 kere atıyoruz. Dışarıya çıkılırsa yanmış oluyor. Bu şekilde 1, 2, 3 geldi. Rakibinizin yanına geldiniz. Bu şekilde rakibinizi dışarıya da atabiliyorsunuz bu oyunda. Yine 3 kere 3 atışla buraya kadar geliyorsunuz. 3. atıştan sonra rakip geliyor. Yine rakip sizi vurup da ceza sahasına atabilir. Buraya girdiğiniz zaman yanıyorsunuz. Tekrar baştan başlıyorsunuz. Bu şekilde devam edip dışarıya çıkmadan, kestirmeden geçmeden bu şekilde devam ediyoruz. Böyle üçer kere atarak buradan çıkıyoruz ve oyunu kazanmış oluyoruz. Bu oyunun en güzel yanı maliyeti çok düşük olması. Nedir? 3 TL'ye bir tane kalem, keçeli kalem, 2 tane soda kapağı ya da gazoz kapağı. Evdeyiz, evde kalmaya devam ediyoruz. Evde kaldığımız sürece de tabii ki sıkılıyoruz ama elimizden gelen bir şey yok. Mecburen evde kalmak zorundayız sağlığımız için. Elbet bu günleri de atlatacağız. Güzel günlere kavuşacağız inşallah. Dediğim gibi bu oyun güzel bir oyun. Fakat sehpa, masa, parke üzerine çizmeden önce muhakkak ebeveynlerinizden ya da eşinizden neyse muhakkak izin alın. Belki istemeyebilirler bu görüntüyü.
Kolonya ve peçeteyle biraz sonra sileceğim, siz de göreceksiniz. Leke kalmıyor hiçbir şekilde. Keçeli kalem kolonya da alkolle silinebilir.